Edilmek istenen bor madenleri üçüncü şahıslara devredilebilir. Üçüncü şahıs üç yıldan sonra süren ihaleler Yüksek Planlama Kurulu tarafından denetlenir maddesi. Buna, buna karşı olduğumuzu o günden itibaren yaptığımız eylemlik süreciyle, diyalog süreciyle, genel değerlendirmelerle karşıyız. Neden? Çünkü bu bizim ekmeğimiz. Çünkü bu bizim geleceğimiz. Çünkü bu Türkiye'nin geleceği. Ne demek bu? Şu demek arkadaşlar. İhaleye çıkacaksınız. Gel kardeşim bir asit borik fabrikası kur. Evet. Çalıştır. Evet. İhale süreci doldu. Üç yıl geçti. Üç yıldan sonra ihaleyi kaybetti. A firması. Ne yapacaksın adama, ne diyeceksin? Al kardeşim asit borik fabrikana sök git mi diyeceksin? Bunu diyemiyorsun. Neden? O firma imtiyaz hakkına sahip oluyor arkadaşlar. O firma bizimle beraber orada üretim yapma adına söz sahibi oluyor. Bunu, bunu değil genel müdürlük, hükümet bile çıkaramaz artık oradan. Çok açık ve net söylüyorum. Dolayısıyla, dolayısıyla biz en başından beri koyduğumuz tavır, biz bu maddenin geri çekilmesi talebimizi buradan tekrar yineliyoruz. Bu madde geri çekilecektir. Bakanlık demiş, biz tekrar bir değerlendirmeye alalım. Hayır arkadaşlar, biz değerlendirmeyi falan da kabul etmiyoruz. Dolayısıyla pazartesi günü Maden Mühendisleri Odası, Türk Enerji Sen, Petrol İş Sendikası, Maden İş Sendikası, Kimya Mühendisleri Odası, Jeoloji Mühendisleri Odası bir toplantı yapacağız Ankara'da. Yol haritası çizeceğiz. Türkiye, Türkiye bu maddeyi istemiyor arkadaşlar. İstemiyor. Dolayısıyla beş Mart'tan bu yana neler yaptık? Bir kısa değerlendirme yapalım. Sözü Sayın Belediye Başkanımıza ve Sayın Vekilimize bırakacağız. beş Mart'ta öğrendik ilgili maddeyi. sekiz Mart Enerji Bakanlığı'na mail üzerinden, internet üzerinden mektup. dokuz Mart Kemerkapı önünde bir basın açıklaması. on iki Mart Bandırma yerelinde broşür dağıtımı. Cumhuriyet Meydanı'nda bir basın açıklaması. Ulusal basına komple, yani gazeteleri baktığınız zaman köşe yazıları herkese mail attık. Hemen döndü mü? Hayır, dönmedi. Kademe kademe gündeme oturuyor. Ama Ankara gündemine oturduğu çok açık ve net arkadaşlar. Ankara'da konuşulan güncel olayların haricinde bu konuşuluyor. on üç Mart Banu Avar Hanım'ı davet ettik bu lokalde, çünkü kendisi son derece duyarlı bir yazarımız, sağ olsun bu süreçte de destek veriyor. Banvit Galatasaray maçı vardı. Eylemlik çeşitlerimize orada bir pankart açtık. Bor işletmeleri satılamaz diye. Daha sonra basında bu ses buldu. Cılız mı? Evet cılız ama vura vura, vura vura, vura vura bunu herkes gündeme getirecek. Başka. Dağcılık Federasyonu on sekiz Mart'ta Kaz Dağları'na bir gezi düzenledi. Orada eski idare sekreterimiz yine borlar vatandır, vatan satılmaz, Kaz Dağları'nın eteklerinde, pardon zirvesinde bir pankart açtı. Çalışma Bakanı Faruk Çelik e, beyefendiye özel bir şirketin açılışına geldi. Borlar özelleşemez. Neden özelleşmemesi gerekir? E, içerikli bir dosya verdi. yirmi iki Mart iki bin on iki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gittik. M H P Grup Başkan Vekili Sayın Oktay Vural'a yirmi Mart'ta Meclis Başkanlığı'na sunulan Bakanlar Kurulu imzalı ve Başbakan imzalı e, ilave edilmek istenen madde metnini verdik. Neden özelleşmemesi gerektiğini, neden üçüncü şahıslara devredilmemesi gerektiğini anlattık. Onlar da geçmişten tecrübeliler, ilgileneceklerini ve hakikaten de ilgileniyor. Sayın Bölge Milletvekilimiz Namık Avutça sağ olsun bizi Muharrem İnce'yle görüştürdü. Akif Hamza Çebi ile görüştürdü. Yine kendilerine dosyamızı verdik. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na da kapsamlı bir dosya verdik. Oradan Maden İş Genel Merkezi'ni ziyaret ettik. Mecliste de K İ T Komisyonu üyelerinden e, dört beş milletvekili bu A K P'de dahil olmak üzere neden özelleşmemesi gerektiğini anlattık. Genel bir değerlendirme yapıldı. Dönüşte Kırka Şubesi'ni ziyaret ettik. Neden? İşte e, diyoruz ya, maden iş biraz sessiz kalıyor, maden iş biraz pasif kalıyor diye. Onlar da diyalog sürecini yürütüyorlar. Biz bu süreci devam ettirirken onlar da e, Şükrü Sinan Gürel'le bir uzman E, profesyonel bir yardım alarak bir dosya hazırladılar. Onu e, bakanlığa verdiler. Süreç oradan da devam ediyor. yirmi altı Mart'ta bir imza standımız açıldı. beş bin imza Meclis Başkanlığı'na gönderildi. Yani yüz on bir bin nüfuslu bir Bandırma'da bu imza az mı çok mu onun tartışmasını yapmıyoruz. Önemli olan burada sembolik bir değerlendirmedir. Yani Meclis Başkanlığı'na gittiğinde bir rahatsızlığın, bir sıkıntının olduğu çok açık ve net meydana çıkacak. yirmi yedi Mart iki bin on iki, tam bir yıl oldu göreve geldik. Sizlerin teveccühüyle çok fazla bir e, değerlendirmeyle yirmi yedi Mart iki bin on ikide Buhar Santralı'ndan, fabrikanın içinden seksen dokuzdan beri bir dönem önce Recep arkadaşımızın yönetimi döneminde de bir yürüyüş yaptık. Aynı konuyla ilgili, yani o zaman da Demi ünitesinin hizmet alımı konusuyla alakalı bir yürüyüş yaptık. seksen dokuzdan bu yana da ikinci yürüyüşümüz çok da iyi, sloganımızı ata ata, derdimizi anlata anlata Cumhuriyet Meydanı'na geldik. Sağ olsun Genel Başkanım, başkanlarımız da destek verdiler. Süreci o şekilde değerlendirdik. Ha! Birkaç üyemiz geldi. Başkan, polis niye joplamadı? Değerli arkadaşlar, bizim polisle işimiz yok. Bizim işimiz ekmeğimizle. Biz ne istediğimizi biliyoruz. Bunu vermek istemeyen insanlarla işimiz bizim. Polisle ne işimiz var bizim? Onlar da görevini yapıyor. Dolayısıyla süreç devam ediyor. otuz Mart Türk İş, yirmi beş gün sonra Türk İş, evet, sitesinde bir basın açıklaması yaptı. Diyalog sürecinde Maden İş'le beraber Türk İş vardı. Vardı. Ee, otuz Mart'ta sitesinde bir açıklama. Bor madenleri üçüncü şahıslara devredilemez. Çok açık ve net koydular. Biz de Türk İş Genel Mali Sekreteriyle görüştük. Sürecin, sürecin çok iyi takip edilmesi gerektiğini, eğer bunu biz atlatır isek bir Mayıs'ta başlayacak anayasa çalışmalarında da bunun tekrar gündeme gelebileceğini, çünkü e, ilave edilmek istenen madde yüz altmış sekizinci maddemize, yani anayasanın yüz altmış sekizinci maddesine aykırı olduğundan anayasa çalışmalarında bunu da gündeme getirebilirler diye kendilerine e, izah ettik. Türk İş Genel Mali Sekreterine.
iki Nisan'da toplanan imzalar Meclis Başkanlığı'na gönderildi. beş yüz kırk dokuz milletvekilimiz var. Doğru mu Sayın Vekilim? Bir tanesi rahmetli olmuş. Allah rahmet eylesin. Herkese, başbakan dahil, herkese mektup gönderdik. Bütün milletvekillerine. Neden özelleştirilemez, neden özelleştirilmemesi gerektiğini tek tek anlattık. Dönüyorlar. Duyarlı vekillerimiz dönüyorlar. Kapsamlı bilgi istiyorlar. Maillerini alıyoruz, atıyoruz. Maillerini alıyoruz, atıyoruz. dört Nisan Maden Mühendisleri Odası Türk Enerji Sen genel merkezlerini ziyaret ettik. Türk Enerji Sen müthiş destek, maden mühendisleri müthiş destek veriyor. Oradaki e, çıkan karar, işte beklediğimiz karar çıktı. Pazartesi günü inşallah orada olacağız. Bundan sonraki yol haritasını orada belirleyeceğiz. Gündeme gelmeye başladı. Ne zaman? on Nisan. Yani otuz beş gün sonra. otuz beş gün sonra. Biz mi zayıfız? Biz mi zayıfız? Hayır değil. Medya mı duyarsız? Evet arkadaşlar, medya duyarsız. Ama az önce söylediğim gibi kanıta kanıta bunları da yazacaklar. Neden? İşlerinde bu işin içinde olan medya grupları var. Gazetecilik mi yapıyor? Maden mi çıkarıyor? Ne olduğu belli değil. Ama evet, sermaye böyle bir şey. Hem orada çalışacak, hem orada çalışacak, hem orada çalışacak. Ve bunu koruya kollayan kim? E, mevcut yapı. Bigadiç, Emet, Kırka'da Park Holding maden çıkarıyor. Biz Kırka ve Emet şubelerini ziyaret ettiğimizde ısrarla zarar ettiklerini söylüyorlar. E bırak gitme kardeşim. Senin gırtlağını sıkanın var illa bu işi yapacağım diye. Zarar ediyorsan bırak git. Devlet işçisi bunu yapar. Ve çok çok iyi de yapıyor. Dolayısıyla bu sürecin, madenlerin, yeraltı zenginliklerin sadece Bandırma'nın değil, bölgenin değil, Ankara'nın değil, İstanbul'un değil, Kars'ın değil, Türkiye'nin arkadaşlar. Ve yüz altmış sekizinci maddemiz, anayasanın yüz altmış sekizinci maddesi çok açık ve net ifade ediyor. Yeraltı zenginliklerini devlet çalıştırır. Devlet çalıştıran arkadaşlar çalıştırıyor, çalıştıracağız da. Ve bunun içinde, bunun içinde sonuna kadar devam ediyoruz. Ekmeğimizi kimseye vermeyiz. Paylaşırız.